Bu bölümümüzde sizlerle birlikte artık kemik yapısına giriş yapmış bulunmaktayız. Sahnemizde artık sürekli bir küp nesnesi görüyorduk. Bundan sonraki çalışmalarımızı buradan armature kısmından single bone, tekil kemik olaraktan devam edeceğiz. Blender'daki kemiğin şekli bu şekilde. Bu şekilde biz karakterimizi rigleme işlemi yapıyoruz. Yani karaktere kemik giydirme, karakter rigleme adı olaraktan geçer. Biz bu kemiği istediğimiz gibi taşıyabiliyoruz. Daha sonra scale ile büyütüp küçültebiliyoruz. Rotate ile de aynı şekilde istediğimiz yönde döndürme işlemi yapabiliyoruz. Daha sonra edit moda giriş yaptığımda gördüğünüz gibi bu kemiklerin bir başı var. Bir de şu son kısmı var. Bir de ortası var. Bu kısımlardan tuttuğumuzda sadece kafasını hareket ettiririz. Buradan tuttuğumuzda da genel hepsini hareket ettirebiliriz. Alttan tuttuğumuzda da yine alt kısmını hareket ettiriyoruz. Bu kemikleri çoğaltmak için üst kısımdan tuttum mesela. E tuşuna basaraktan kemiği extrude ediyorum. Z ekseninde kilitlediğimde bu şekilde istediğimiz sayıda kemik oluşturabiliyoruz. Bu oluşturduğumuz kemikleri birbirlerinden yine aynı şekilde uzatma işlemi yapabiliyoruz. Böyle sınırsız kemik yapabilirsiniz. Onun haricinde biz kemiklerimizi oluşturduğumuzda şu şekilde yaptığımda sağ tarafta hiyerarşi kısmımız var. Bu hiyerarşi kısmında armature bizim zaten sahneye koyduğumuz kemikti. Bu genel hepsi demek. Bu kemiklerin hepsi aynı kapsadığı şey. Bunun içine girdiğimizde bir tane bonumuz var, kemiğimiz var. Bu kemik şöyle göstereyim. Tıkladığımda en alt birinci olan kemiktir. Bu kemikler bunların çocukları, ana kemik bu. Şöyle baktığımızda içine girdiğimde gördüğünüz gibi bu ikinci kemik, bu da üçüncü kemik. Yani ana kemik. Bunu Object mode vardı, Edit mode vardı. Şimdi ise Pose mode geldi. Bu Pose modu ilerleyen konularda değineceğim zaten. Şu sadece hiyerarşi göstermek için tıklıyorum. Pose moda tıkladığımda ben bunu hareket ettirdiğimde bu anne olduğu için annesini tutuyorum zaten. Annesini tuttuğum için çocuklar da hareket ediyor. Bu ana olan yerdeki. Onun haricinde şuradan bunu döndürdüğümde gördüğünüz gibi sadece bu ve onun çocuğu hareket ediyor. Bu anne hareket ettirdiğimde bütün çocuklar da hareket etmek zorunda.
Daha sonra kemiklerin ismini değiştirebiliriz. Edit moda girdiğimde şu sağ tarafta gördüğünüz gibi bir armature kısmı var. Bir de bone kısmı var. Mesela ben bu bone kısmına dedim ki ana kemik dedim. Buraya orta kemik dedim. Bu isimlendirmemizi düzgün yapmak zorundayız. Çünkü bu kemiklere animasyon verdiğimizde, karakterimizi hareket ettirdiğimizde isimlerden yararlanacağız. Buna da üst kemik dedim. Artık şimdi baktığımızda hiyerarşiye önce ana kemik, onun çocuğu olan orta kemik, onun da çocuğu olan üst kemik var. Hangisini hareket ettirirsek çocuk etkilenir. Bunu öğrenmiş olduk. Daha sonra buradan kemiklerin stillerini değiştirme var. Buradan şuradaki armature kısmına tıkladığımızda buradan dilersek kemiklerin isimlerini gösterebiliriz. Buradan bastığımızda hangi kemik olduğunu. Daha sonra axis var. Hangi yöne doğru bakıyor kemikler. Eğer mesela biz buna eklem yaptığımızda bunun yönü bir tersse biz onu çevirdiğimizde bizim eklemimiz terse doğru çevrilecek. Onun için bu kısmı kullanacağız yönlere bakmak için. Bir de burada in front kısmı var. In front kısmında mesela bir şekil koyduk diyelim. Şöyle göstereyim size. Bir tane küp nesnesi koydum. Normalde bu in front kapalı iken şöyle göstereyim. Kemiğimiz gözükmez. Ama biz bu in front açtığımız zaman şeklin üzerinde oluyor. Karakter yaparken bunu da kullanacağız. Çünkü kemiklerimizi görmemiz lazım karakterin içine koyduğumuzda. Onun haricinde şurada da görüntü var. Bu varsayılan olarak şu. Daha sonra stick yapabiliyorsunuz. İnce çubuk şeklinde. Buradan da aynı şekilde uzatma işlemi yapabiliyorsunuz. Bunu değiştirdiğinizde bu şekilde olduğunu görürsünüz. Daha sonra B-bone var. Bu şekilde. Envelope var. Bir de wire var. Bu şekilde. Ben varsayılan olarak bunu kullanıyorum. Bazı ileride göreceğiz zaten. Farklı farklı kemik yapılarında kullanacağız ihtiyaç olduğu zaman. Şu anki kemikle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda parent ve child ilişkisini göreceğiz. Anne çocuk ilişkisi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.